Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane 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 ne yapacağız sizce? Yani birbirinden güzel en iyi üç gemi yapacağız arkadaşlar. İlkinde başlayalım şöyle. Şimdi birazcık gelmemiz lazım. Ama çalışmayacak, o doğru. Um, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi olmaz, sekiz yapalım şunu. yedi niye olmuyor canım istiyor. Şöyle gelsek. Gel, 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 gel. Şöyle gelmemiz lazım arkadaşlar. Süper oldu. Aynen. Şimdi şunları oh, oh. Abi işimiz zor. Arkadaşlar bir tane gemi yapalım bence ya. Az önce etap seçtim. Kırdım maalesef. Bekleyin arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi geldim. Yok ya, böyle biraz kaba durdu arkadaşlar. Ucunu da sivrileştireceğiz. Yani daha alt katman falan yapacağız arkadaşlar. Kesin orada deniz feneri var arkadaşlar. Bakın oradan baloncuklar akıyor. Yokmuş. Ciddi misin? Ee, tamam. Sadece baktım arkadaşlar. Şimdi ben bunu güzel bir hale sokarım da. Şöyle. Yok ya, biraz kaba durdu yine. Aynen, aynen.
Arkadaşlar şöyle gelsek. Ya yarım basamakla da biraz zor oluyor. Ve arkadaşlar ben burayı güzelleştiririm. Alt katmanı falan bir şeyler yapalım. Ama cidden alt katmanı çok kötü duruyor ya. Biraz güzelleştirelim şurayı. Yok, yanlış oldu. Neyse ben burayı bir hale sokup ve arkadaşlar bir saatlik yemeğin sonunda bunu boş geçin de şu eve bakın. Burada tabii büyü masamız. Burada efsane eşyalarımız var. Nalbant masası, bir dakika, ha, haritacılık masası, okçuluk masası. İşte fırın, maden eritme ocağı. Şu arkada sizce ne var? Oraya da gideceğiz. Sandık hepsi var. Şimdi şu halıyı koyalım buraya. Niye her yer siyah? Ee, siyah sevdim. Bakın burada mangal yapabiliyoruz. Ve bu, burada bir gün hayatta kalacağız. Bence kalınır. Bakın öncelikle şu balıkların hosuna bakın ben. Hey, ben de korktum. Burada mangal var. Ee, şimdi bile bile öldüm. Oluyor. Ya arkadaşlar yerimiz var. Pirzola. Ya abi. Burada işte balıklarımız. Asıl ya. İşte arkadaşlar burası da şeyimiz. Önce bugüncü bir tane ondan yeter arkadaşlar bence. Bir tane de şöyle biftek alalım.
Kim saldırıyor ya? Ay arkadaşlar ölüyormuşuz. Bir tane de seni alalım. Tüm yemeklerden bir tane alacağım arkadaşlar her gün. Sizce burada yüz gün hayatta kalınır mı? Bence kalınır. Yani eksiksiz her şey var neredeyse. Bir eksik varsa da söyleyin yani. Buraya da cam koydum. İnadına canım istedi. Buraya da odun koydum. Canım istedi. Şimdi arkadaşlar bu odunu en sinir oldum. Bu odun arkadaşlar çalışmasının orasına gidiyoruz. Geldik ya. Tahtaya dönüştür. Niye sinir oluyorum biliyor musunuz? Oh şükür. Yani hayatta yüzde yüz kalmıyor. İstesem şu adaya giderim, bir şeyler kasarım. Tam şurada şunu koyacağım. Yasaklı madde. Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekleri beğendiyseniz de abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle.